Merhaba, yine yolumuza devam ediyoruz. Bu hac ilahilerinde bir dersimiz bitti, o da iki kısım oluyor. Şimdi biz de ikinci derse birinci kısmına geçiş yapıyoruz. Demek yüz yirminci mezmurundan yüz otuz dördüncü mezmuruna kadar on beş mezmur var. Bunların adları hac ilahileri. Şimdi daha önce söylediğim gibi bu hac kelimesi bir yorumdur. Herhalde bu kelimenin asıl anlamı merdivenlik. Ve bir merdivenlik vardı tapınakta, çok geniş, böyle kavisli. İsrail oğullarının, İsrail adamlarının avlusundan çıkan kapının eşiğinden iniyordu kadınların avlusuna. Kadınlar avlusu çok daha genişti. Çünkü orada ailece millet toplanabiliyordu. Ve o merdivenliklerde on beş basamak vardı ve Levililer e, koro halinde, orkestra halinde çok büyük bir kalabalık olarak e, özellikle Çardaklar Bayramı'nın ilk akşamında toplanıp ilahiler ve mezmurlar Rab'be sunuyorlardı. Şimdi bu e, merdivenlik e, ilahilerinin sayısı merdivenlerin basamak sayısına göre olduğunu e, yazıyor Talmud. Şimdi e, o merdivenler üzerine dururken özellikle bu ilahileri söylediklerini e, tahmin ediyoruz. Bunun kesin bir şey yok ama bu şekilde düşünürsek mantıklı oluyor. Çünkü e, Yeruşalim'e gelenler, hac mı diyelim, e, senede üç kere gelmeleri lazımdı. E, genellikle millet bir kere gelirdi en azından ve çok uzaklardan gelirdi, çok zor durumlardan da gelirdi ve yolculuk yapardı ve bu e, avluya girip de e, koroyu dinlerlerdi ve bu ilahileri e, duyarlar. Dolayısıyla hac kelimesi anlamlıdır.
E, doğru çevirisi belki merdivenliktir ama anlamı da hac anlamını dahil ediyor. Çünkü Yeruşalim'e doğru yukarı gidiyorlardı. Merdivenlik demek yukarılar gibi, böyle derece derece yukarı gitmek. Dolayısıyla e, bu şekilde anlarsak e, anlamlı oluyor. yüz otuz dördüncü mezmur bu şekilde tamamlıyor her şey. Ey sizler Rabbin bütün kulları, Rabbin tapınağında gece hizmet edenler. Ona övgüler sunun, ellerinizi kutsal yere doğru kaldırıp Rabbe övgüler sunun. Yeri göğü yaratan Rab kutsasın sizi Siyon'dan. Aslında bu bir ayrılış ilahiye benziyor değil mi? Sanki e, millet Siyon'dan şimdi göç edecekler evlerine. Neyse, gelmişler Siyon'a ve bereket bulmaya geldiler. Ve e, bütün gece boyunca e, o avluda kutlamalar vardı. Derin coşkular vardı. Yine Talmud bunu anlatıyor. Tapınak içerisinde bu avluda, kadınların avlusunda üç dört tane çok yüksek yirmi beş metrelik kandillikler vardı. Ve üzerinde alev çok büyüktü ve bütün Yeruşalim'e bir ışık saçıyordu. Ve millet de coşuyordu, seviniyordu. Özellikle e, su ile ilgili bir coşku. E, her gün gündüz e, alay halinde e, başkahin e, milletin başını çeker ve e, Şiloa sularından, havuzundan e, altın bir testide e, su çeker ve o testiyi e, ta e, e, tapınağının e, iç havlusu, iç avlusu, e, sunak üzerinde, sunağının köşesinde bir koni, bir koni içine su döker, aynı zamanda yeni şarap döker. Bu da sunağının dibine gider ve millet de bir ilahi söylerler. O ilahiden bahsetmiştim ama ben de e, okuyayım o parçayı. O da Yeşaya on ikinci bölümünden e, ilahiler vardır. Ve e, bu ilahi bugünler için çok çok e, önem taşıyordu.
İsrail halkı o gün Ya Rab sana şükrederiz diyerek bize öfkelenmiştin ama öfken dindi, bizi avuttun. Tanrı kurtuluşumuzdur, ona güvenecek, yılmaya, güvenecek, yılmayacağız. Çünkü Rab gücümüz ve ezgimizdir. O kurtardı bizi. Kurtuluş pınarlarından sevinçle su alacaksınız ya da çekeceksiniz. Kurtuluş pınarlarından sevinçle su alacaksınız. Ee, o e, su çektikleri havuz, e, kuşatma zamanlarında düşmanları bütün yollarını kapattıklarında o sular onların kurtuluşları idi. O şekilde onlar içerler ama düşman içmez çünkü o su surlarının dışına git, e, gitmelerini men etmişlerdi. Kurtuluş suları, kurtuluş pınarları ama Yeşaya'da bu çok daha büyük anlamlar da taşıyor. E, çünkü Yeşaya'da e, suların gelişi kutsal ruhun gelişiyle alakadar bir e, semboldür sular. Örneğin İsrail e, konusunda kırk üçüncü bölümünde Yeşaya'da Ey Yakup soyu, seni yaratan, ey İsrail, sana biçim veren Rab şimdi şöyle diyor: korkma çünkü seni kurtardım, seni adınla çağırdım, sen benimsin. Suların içinden geçerken seninle olacağım, ırmakların içinden geçerken su boyunu aşmayacak, ateşin içinde yürürken yanmayacaksınız, alevler seni yakmayacak çünkü senin Tanrın İsrail'in kutsalı, seni kurtaran Rab benim. Fidyen olarak Mısır'ı sana karşılık, sana karşılık Kuş ve Seva diyarlarını verdim. Ve orada sular sel gibi, belki içinde boğulursun, belki içinde yargı üzerine gelir, bir tehdittir. Ama Tanrı diyor onlardan seni, sizi geçireceğim. Sonra kırk dört, kırk dördüncü, kırk dördüncü bölümüne atla, atlıyoruz. Şimdi ey kulum Yakup soyu, seçtiğim İsrail halkı dinle. Seni yaratan, rahimde sana biçim veren, sana yardım edecek olan Rab şöyle diyor. Korkma ey kulum Yakup soyu, ey seçtiğim Yeşurun. Yani İsrail'in bir adı Yeşurun, canım gibi bir duygusu var. Susamış toprağı sulayacak, kurumuş toprakta dereler akıtacağım. Kurumuş toprakta dereler akıtacağım. Çocuklarının üzerine ruhumu dökecek, soyunu kutsayacağım. Yani susamış toprağı sulayacak, kurumuş toprakta dereler akıtacağım temsildir, mecazdır, benzetmedir. Gerçeği ve aslı budur. Çocuklarının üzerine, çocukların kuru, çöl olmuşlar. İçi ölü olmuş. Çocukların üzerine ruhumu dökecek, soyunu kutsayacağım. Akarsu kıyısında otlar arasında yükselen kavaklar gibi boy atacaklar. Ve bu şekilde Yeşaya'da bir takım yerinde böyle devam eden bir konu, bir tema var. O da e, Tanrı yeni bir doğuş verecek. Yeni doğuşu vermek için ruhunu dökecek. Ruhunun sembolü ise sulardır. Kurtuluş pınarlarından su çekeceğiz. Ve e, Çardaklar Bayramı'nda özellikle kutladıkları, sevindikleri, coştukları budur. E, erken yeni yağmurlar gelmek üzere bizi yaşatacaklar ama ileride kutsal, kutsal ruh gelir, bizi gerçekten yaşatır, Tanrı'nın krallığını e, getirir üzerimize. Şimdi e, bu on beş mezmur, mezmur yüz yirmiden yüz otuz dörde kadar e, üçer üçer e, işliyoruz. E, ve bu üçlükler anlamlı buluyorum. Birbirine e, bir anlamla bitişiktir. E, yüz yirmide bir gurbet gördük. Çok zor bir gurbet. Dünyanın kötülüklerini yaşayan bir İsrailli gördük. yüz yirmi birde e, Tanrı onu nasıl koruyacağını anlatıyor. Yeruşalim'e göz dikiyor. Oradaki o dağların ötesindeki Tanrı'nın evi, Tanrı'nın yardımını düşünüyor. Ve e, oraya gitmek için Tanrı da onu koruyacak çölün e, kavurucu sıcağında. Tanrı ona gölge saçacak. Ve e, yüz yirmi ikinci mezmurda Ee, bir püf noktasına e, biraz değindim. E, ilk ayetlerde e, geçmiş zamanı olması gerektiğini e, düşünmekteyim. Yalnız değilim, Septuagint de öyle çevirdi Grekçe'ye İsa'dan önce ve dolayısıyla İsa'nın zamanlarında o Grekçe çevirisini kullanan ve bu mezmuru okuyanlar o şekilde anlarlardı. Yani birinci ve ikinci ayette bana Rabbin evine gidelim dedikleri zaman sevindim, geçmiş zamanlı. Ayaklarımız senin kapılarındaydı diye anlamak daha doğru. Ey Yeruşalim. Çünkü Yeruşalim'i anıyor, aklına getiriyor, zikrediyor. Ah Yeruşalim'e gideyim. İşte hac ilahisi, oraya gitmek istiyor. Ama gidince bu ilahiyi de duyacak Levilerinin seslerinden. Ee, şimdi e, bu grup dolayısıyla işte e, gurbet, sürgün gibi bir duygu var. Ondan sonra Rab korur, gitsem yolda beni korur. Ondan sonra ah ah ne güzel oluyordu Yeruşalim'e gittiğim ve durduğum zamanlar. Ne hoş, ne önemli bir şehir, Tanrı'nın egemenliğinin ifadesi olan bir şehir. Şimdi üç mezmur daha. Gözlerimi sana kaldırıyorum. yüz yirmi üç. Gözlerimi sana kaldırıyorum ey göklerde taht kuran. Nasıl kulların gözleri efendilerinin, hizmetçinin gözleri hanımının eline bakarsa, bizim gözlerimiz de Rab Tanrımıza öyle bakar. O bize acıyan, ac, acı, acıyıncaya dek. Acı bize ya Rab, acı gördüğümüz hakaret yeter de artar. Rahat yaşayanlar e, alayları, rahat, rahat yaşayanların alayları, küstahların hakareti canımıza yetti. Yetti. Şimdi ben e, eski çeviriden de okumak istiyorum. E, çok farkı yok ama e, okumaya değer. Eski çeviri, Kitap Mukaddes çevirisi. E, Ey göklerde oturan, oturan, E, gözlerimi sana kaldırdım. Kulların gözleri efendilerinin eline, cariyenin gözleri hanımının eline nasıl bakarsa. İşte bizim gözlerimiz de Rab Allah'ımıza, o bize acı, acıyıncaya kadar öyle bakıyor. Bize acı ya Rab, bize acı. Çünkü hakarete çok doyduk. Rahatta olanların istihzasına, istihzasına, mağrurların hakareti, hakaretine canımız çok doydu. Şimdi dört kere gözlerimizden bahsediyor. Üç kere Tanrı'nın acımasıyla ilgili bir ifadesi var. E, bu e, göz düşüncesi odaklanmayla ilgili. Nereye odaklanıyoruz? Ee, şeye benziyor, yüz yirmi birincisine benziyor. Gözlerimi dağlara kaldırıyorum. Nereden yardım gelecek? Yeri göğü yaratan Rab'den gelecek yardım. Odaklanma. Bize acı ya Rab, bize acı. O bize acıyınca kadar öyle bakıyor biz bu gözler. Ee, şimdi o dönemde cariyeler vardı, o dönemde köleler vardı. Biz köleliği e, şey yapıyoruz, kınıyoruz, e, yasak ediyoruz, doğru olmadığını e, düşünmekteyiz. Ama o dönemde vardı. Hatta e, dünya e, başlangıcından sonra çok erken zamanlarda insanlar birbirini köle etmeyi öğrenmiş ve yapmış. Şimdi her insani e, kuruluşunda, kurumunda ve sabit ilişkilerde e, insanlık bulunur. İnsanlık bulunur. Yeter ki içindeki insanlar da istesin. Ve efendi köle arasında sevgi olabiliyordu. Ve gerçekten bir umut da olabiliyordu. Ya beni yönlendir, ya e, bana güç ver, ya beni e, bana acı.
E, sana bakıyorum, hizmetindeyim. O duygu aslında güzel bir duygu. O duyguyu Tanrı'ya da getirebiliriz. O duyguyu birbirimize de ifade edebiliyoruz. Bir hizmetkar ruhu, bir hizmetkar duygusu. Ama bunlar özellikle bağımlı, bu köleler bağımlıdır. Yani e, efendileri yemek vermezse e, yiyemiyorlar. Efendileri korumazsa e, korunmuyorlar. Efendileri istirahat vermezse istirahatları yok. Efendiler evlerinde bir yer bırakmazsa o zaman yerleri yoktur. O zaman bunlar efendilerine bağımlı. E, şimdi Tanrı'ya da aynı şekilde bağımlıyız diye bir ifade burası. Ve e, bağımlılıkları e, özellikle dünyada e, çektiklerine karşı bir koruma için bağımlı ve muhtaçtır. E, diyor çok hakaret gördük. E, küstahların hakaretleri, e, rahat yaşayanların alaylarını, çok içtik, çok yedik, çok doyduk, kusmak üzereyiz. E, fazla geldi, çok kötü geldi, çok kötü bir e, diyet veriyorlar bize ve doyduk artık. Bizi koru, bizi buradan götür. Bizi buradan götür. Nereye götür? Fikir, buradaki fikir Siyon'a, Yeruşalim'e. Bizi özgür kıl, bizi Yeruşalim'e götür ve orada e, rahatlayalım ve sana övgüler e, sunalım. yüz yirmi dördüncü mezmuruna geliyoruz. Rab bizden yana olmasaydı desin şimdi İsrail, Rab bizden yana olmasaydı, insanlar bize saldırdığında diri diri yutarlardı bizi. Öfkeleri bize karşı alevlenince sular e, silip süpürür, süpürürdü bizleri. Seller geçerdi üzerimizden. Kabaran sular aşardı başımızdan. Övgüler olsun bizi onların ağzına yem etmeyen Rabbe. Bir kuş gibi kurtuldu canımız avcının tuzağından. Kırıldı tuzak, kırıldı tuzak, kurtulduk. Yeri göğü yaratan Rabbin adı yardımcımızdır.
Ve yine e, bu e, güzel eski çevirisinde de okuyorum. Şimdi İsrail desin. Eğer Rab bizimle olmasaydı insan bize karşı kalktığı zaman, eğer Rab bizimle olmasaydı öfkeleri bize karşı alevlendiği zaman bizi o vakit diri diri yutarlardı. O zaman bizi sular basarlardı. Canımızın üzerinden sel geçerdi. O zaman mağrur surlar, mağrur surlar canımızın üzerinden geçerdi. Rab mübarek olsun. O Rab ki bizi onların dişlerine av etmedi. Canımız avcıların tuzağından bir kuş gibi kurtuldu. Tuzak kırıldı ve biz kurtulduk. Yardımımız gökleri ve yeri yaratan Rabbin ismindedir. Şimdi bu e, özellikle bu e, gözleri Rab'be diken, küstahların alaylarından çok doymuş olan insanların e, büyük bir şükran ilahisi. Yolda çok tehlikedeydik. E, milletlerden çok tehdit altındaydık. Rab yanımızda olmasaydı buraya varmazdık. Tamamen bizi diri diri yutarlardı. Ama değil, hamdolsun biz kurtulduk. Kurdukları, e, kurdukları tuzağından kurtulduk ve kurdukları tuzağından kurtulduk ve o tuzak kırıldı, ezildi. E, belki de anlamı e, eskidi, çökük oldu. Biz de oradan sıyrıldık ve kaçtık.